Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz on binlerce insanımızın ihmalkarlık yüzünden öldüğü ve bu hükümet başımızdayken öldüğü, 22 yıldır yöneten hükümet ve Cumhurbaşkanı asgari bir yıl daha istiyorum dedi vatandaşlarımızdan. Biz de vatandaşlarımıza soracağız, bir yıl daha vermek ister misiniz diye. Buyurun izleyelim.
Vallahi halk verir yani bu halkımız.
Verir mi?
Şu anda durum onu gösteriyor.
Verse ne olacak? Bir yılda ne yapacakmış 22 yıldır yapmadı mesela?
Vallahi inşallah güzel bir şeyler yaparlar. İnsanların halinden anlarlar.
Bu deprem için istiyor abi.
Yani birbirleriyle uğraşmasalar şu Türkiye'yi daha güzel yöneteceklerine eminim.
100 bin insanımız öldü.
O onunla uğraşıyor, o onunla uğraşıyor. Bunu bıraksalar, güzelce millete ilgi gösterseler bugünkü bu depremdeki zedelerimiz de olmaz. Ayrıyetten ne olur, millet maldan çalmaz, oradan çalmaz. Yerine kullanırdılar. Bugünkü bu olayımız başımıza gelmezdi. Yani sahip çıksalar insanlarımıza, arkasını dönmeseler bu sıkıntıyı görmez yani.
Şimdi 22 yıldır yöneten ve bu yönetimdeyken bu felaketler başımıza gelen yönetim bir yıl daha istiyormuş. Erdoğan diyor ki bir yıl daha istiyorum asgari. Vatandaş bir yıl vermek istiyor mu ve bu bir yılda başarabilirler mi?
Abi Türkiye yani Erdoğan yani Tayyip Erdoğan'ın sayesine yani şu an her zaman reisin arkasındayız. Kim ne derse desin boştur. Yani Tayyip Erdoğan ne derse doğrudur abi. Buna katılıyorum ben.
Gerçek mi söylüyorsun abi?
Gerçek söylüyorum abi.
Peki abi şu soruyu soruyorum ben sana.
Sor abi.
İnsan olarak soruyorum.
Evet.
Ulan oğlum neyi gerçek ha bugüne kadar?
1990 abi konuşalım bakalım abi.
Neyi gerçek yaptı?
Evet.
1999'dan önce yıkılan binaların %98'i 1999'dan önce dedi.
Peki deprem tamam tamam, ona bir şey diyemem ama yani bu deprem felaketleri Allah katından gelen bir durum olduğu için yani buna şey olarak yani ne devletin ne hükümetin herhangi bir suçu yok diye görüyorum ben.
İnanıyor musunuz buna? Muhalefetin herhangi bir suçu olabilir mi? Mesela gerekli baskı yapmamış. Olabilir mi?
O yani muhalefetin suçu olabilir. Muhalefet her zaman kendi dediğim dedik diyor ama yaptıkları bir şey de yok yani abi.
Abi fay hattının geçtiği yere şehir kurmak ve oranın 20 yıl içinde yıkılacağını bilmek, oradaki insanları öldürmekle aynı manaya gelmiyor mu sizin?
Orasını bir şey yorum yapamam. Orasına yorum yapamam.
Sağ olun abi.
Kolay gelsin.
4 ay önce, 4 ay önce gitme gitme. 4 ay önce şey yapmışlar orada, inceleme yapmışlar. 4500 kişi yıkıla ölecek demişler. Hala gel diyor ki ben İstanbul'u çalışıyorum. Öyle bir şey var mı? Abi memleketin çivisini çıkardılar be.
Ne olacağız abi şimdi bu saatten sonra? Bir yıl daha istiyorlar. Bir yıl verilecek mi?
Ne bir yıl ya? Vallahi bir yıl daha kalırsa memleket kökten batırır.
Bitti. Bu gitmedikten sonra bu Türkiye düzelmez.
Bir yıl daha istiyor. Verirler mi efendim bir yıl?
Hayır. Kim verecek bir yıl daha? Bir yıl daha verdim temelli biteriz ya. Köle oluruz temelli.
Halk öyle hallerde ki halkı öyle bir hale düşürdüler ki hiçbir zaman böyle bir hale düşmemiştik. Hiçbir zaman.
En fazla vereceğimiz bir ay. Bir ay sonra hepsine bay bay abicim. Hiçbirinden de korkmuyorum. Gelin bulun beni. O kadar.
Bir yıl daha istiyor Erdoğan, düzeltecekmiş bu 11.
Kaç yıl?
Bir yıl.
Abi ne diyorsun sen ya? Bir gün bile çok. Bir gün bile çok.
Baba kolay gelsin. Abi bir yıl daha istiyormuş Erdoğan.
Vallahi baba bir yıl daha istiyor da neyi istiyor ben onu bilmiyorum. Bak ben ta Antakya'dan geldim. Abimi gömdüm geldim.
Gittiniz geldiniz mi abi?
Gittim geldim abi.
Sizle daha önce de röportaj yapmıştık.
Biliyorum abi, biliyorum abi.
Ha, o bölgeden misiniz abi?
Tabii, yok ben burada oturuyorum da abim polis memuru orada vefat etti.
Allah rahmet etsin abi.
Antakya'da, Allah razı olsun abi.
Depremde mi?
Depremde yeğenlerim falan. 5 gün boyunca enkaza bir tane ne polisi ne askeri ne üstüne afat hiçbiri gelmedi. En son öldükten sonra geldiler. En son öldükten sonra geldi.
İsmi neydi abi abimiz?
Metin.
Allah rahmet etsin.
Allah razı olsun abim, sağ olasın.
Bir yıl daha istiyormuş işte, onu soruyorduk abi biz de.
Vallahi abi hiç konuşmayayım, boş ver. Yani ben herkesi Allah'a havale etmişim abi. Allah en güzelini bilir. Rabbimden başkası yok abi. Biz ona bırakmışız.
Oo, anladım.
Yani binlerce insan öldü orada. Binlerce insan. Bir seferberlik yapacaktı. Bütün asker inecekti. Kimse doğru düzgün ölmeyecekti. Tamam, ölüm Allah'ın emri, takdiri ilahi. O ayrı bir şey. Ama biz eşeğimizi, kazığımızı güzel bağlarsak o evlerin yapımıdır bilmem ne, hiçbir şey olmazdı. Yani her şeyi Allah'a bırakırsak olmaz. Allah bize akıl vermiş. Çin'de 9.1 oluyor, Japonya'da. Adamlar eve kaçıyor. Bizim burada 4.2 oluyor, biz evden kaçıyoruz. Nasıl oluyor abi? Onlar Hristiyan, biz Müslüman, nasıl oluyor bu iş?
Şöyle olmuş abi, ben anlatayım. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bir tane bile, 4 şiddetinde bile olmayacak fay hattı geçmiyormuş. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde hiçbir fay hattı geçmiyormuş gibi binalar kurulmuş.
Evet abi.
Bütün yönetenler susmuş.
Evet, evet.
Her depremde felaket üstüne felaket ve işte beklenilen felaket geldi ve bir de beklenilen felaket var.
Evet.
İstanbul gelecek. Yüz binlerce insanımız vefat edecek.
Evet.
Şu anda hali hazırda 100.000 insanımız vefat etmiş ve bir tane istifa yok ve bir yıl daha isteniyor.
Evet. Evet abi. Evet. Abi.
Bugün o bir yılı soruyorum ben. O bir yılı
Daha da gelecek yani İzmir'de, İstanbul'da olacak tabii.
İzmir'de, İstanbul'da maalesef. Peki bir yıl daha istiyorlar yönetim. Verilecek mi bu bir yıl?
Kazanacak gibi bana geliyor. Kazanacak yani.
Kazandığını açıklayacak.
Evet, kazanacak.
Kemal Kılıçdaroğlu ne yapacak o zaman?
Öyle o da kalacak şimdiki gibi.
Türkiye 4 yıl daha yönetilecek Tayyip Erdoğan tarafından.
Evet.
Bu sosyoloji.
Evet. E ne oldu? <laughs> Erdoğancığım.
Bilmiyorum. Şimdi 4-5 yıl sonra bugünlere bakıp bugünleri anlayacağız zaten. Bilmiyorum.
Sadece bildiğim şu var, artık her şey olabilir.
Olur ya, gelir her şey başımıza, her şey gelir. Bu Türkiye'de gelecek tabii.
Dediğiniz felaket de gelebilir, bilmiyorum. Ama dediğiniz felaketi sosyolojik olarak Türkiye'nin kaldırabileceğine inanmıyorum. Türkiye'de şu anda AK Parti'nin oyu %20'nin altına düşmüştür. Bu demek değil ki muhalefetimi insanlar yöneliyor. Hayır, muhalefete de yönelen yok. Ama yönetimin suçlu olduğunu herkes biliyor. Bir de yönetim üstüne çıkıp maalesef küfür etti.
Ya başka biri de gelse o da yönetemeyecek ki.
Küfretti. İnsanlara küfür.
Onu da istemeyecekler.
Şöyle boş koltuk daha iyi olmaz mı?
Ya bizim Türk milleti
Efendim %20'nin altına düşmüş efendim şu anda.
Sen onu geç.
Daha mı çok?
%45.
%45.
%45.
50 var, 50 var.
Peki efendim yönetimin hiçbir hatayı kabul etmeyip istifa etmemesi.
Güven yok, güven.
Yönetimde hata var. Yok değil ama Recep Tayyip Erdoğan iyini, kötünün iyisi.
Ama öyle dedik ama başımıza bunlar geldi. Daha mı kötü gelecek?
Ama tamam da
Daha da mı kötüsü gelecek?
ya eteri gider beteri gelir.
bir de halk da kendine bakınması lazım. Şimdi şurada sarımsak 60 lira diyor. 10 metreye gidiyorsun 120 lira diyor. Bunun Recep Tayyip Erdoğan ne suçu var?
Doğru, doğru. Onlar da doğru da hükümetten bir kişi ifsa etmedi.
Ne suçu var söyler misin bir yani? Yani tam da Erdoğan'ın ne suçu var?
Denetleme suçu var. Denetleme.
Ha, evet, ne Erdoğan'ın ne suçu var? Erdoğan şimdi yani gelip de her esnafı tek tek kontrol etmesi mi lazım?
Denetleme mi suçu var? Yok, öyle değil. Öyle olmaz.
Aa işte olmuyor işte.
Yok pahalı pahalı Erdoğan'ı pahalı yaptı diyorlar.
Erdoğan mı kiralar yüksel diyor?
Neresi pahalı?
Efendim şöyle söyleyeyim size. Ben size bir soru sormak istiyorum.
Bütün dünya pahalı.
Buyur.
Bir tane bile istifanın olmaması Türkiye Cumhuriyeti'ndeki en yüzsüz hükümet olduğunu açıklamıyor mu bize? Bir istifa yok efendim. Sadece bir istifa.
İstifa neden olsun ki?
Bir istifa yani neden mi olsun?
Neden olsun yani? Evet.
100 bin insanımız öldü.
Benim yeğenim Antalya'da itfaiyeci. İkinci gün depremdelerdin. Kimileri çıkıyor diyor ki devlet yoktun, polis yoktun. Yalan söylüyor. Benim yeğenim evet değil mi?
Efendim yalan söylüyor demeyin. Oradan geliyorum. Ölen insanların ruhu ölen insanların ruhu etkilenir.
Yok yok yok.
Sakın öyle söylemeyin. Abi on binlerce vatandaşımız vefat etti. Bunların çoğu ihmalkarlık yüzünden oldu. Eski belediyeler kötü yapılar yapmışlar. Yeni belediyeler üstüne daha kötü yapıp eskileri denetlememişler. Bir de bunların hepsinin sorumlusu var. Hükümetimiz. Muhalefetin de bunda payı var. Şimdi hükümet kadrosu Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün dedi ki asgari bir yıl verin bana. Bu ne manaya geliyor? Vatandaş bir yıl verir mi? Bir yıl verilirse neler olur? Vatandaşın görüşlerini yayınlıyoruz.
Öncelikle ölenlere rahmet, kalanlara başsağlığı diliyorum. Böyle bir yıllık sürede bu yaraların kapanabileceğine inanmıyorum. Maddi olarak belki kapanabilir gibi görünüyor. Çünkü âlicenap bir halka, vatandaşa sahibiz. Maddi olarak, manevi olarak yaraları saracak yardımları yapıyorlar. Ama zamanında yardımların doğru yerlerde kullanılacağına inancım yok. Çünkü şimdiye kadar yaşanmışlıklarda bunları gördük. Sonra yarayı almadan bu tedbirlerin alınması yarayı kapatacak olan büyük masraflardan çok daha düşük maliyetlere gelecek ve can kaybı olmadan atlatılabilecek bir durumdu. Böyle yapılmasında fayda olduğunu umuyorum. Tabii bu ihmaller 20 yıl, 30 yıl gibi uzun sürelerin ihmalleri keşke olmasaydı diyorum.
Bir yılda bir şey düzeltebilecekleri yok anladığım kadarıyla.
İnanmıyorum, evet.